Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İsrail medyasından servis edilen haberlerde 85 yaşındaki İran lideri Ayetullah Ali Hamaney'in komada olduğu iddia edildi. Daha önce ciddi şekilde hasta olduğu öne sürülen Hamaney en son 7 Kasım'da görüldü. Paylaşılan haberlerde İran'ın 85 yaşındaki lideri Ayetullah Ali Hamaney'in komada olduğu iddia edildi. İddialar, New York Times'ın Ekim ayının başlarında Ali Hamaney'in ciddi şekilde hasta olduğuna dair bir raporunun ardından gözleri İran'a çevirdi. Ancak, Hamaney'in son durumuna dair İran'ın resmi kaynaklarından herhangi bir açıklama gelmedi. Bunun sebebinin ise İran'ın ölümü gizleyerek olası karışıklıkların önüne geçmek istediği yönünde bir tavır sergilediği de vurgulandı. Haberlerde ayrıca Ayetullah Hamaney'in en son 7 Kasım'da görüldüğü de belirtildi. Hamaney'in ölmesi durumunda en büyük oğlu Mücteba Hamaney'in kendisinden sonra tahta geçeceği de iddialar arasında.